Merhaba, e, epistasis diye bir e, terimle devam ediyoruz. Epistasis e, nedir bu? Şimdi A geninin ürünü B, B, B geninin ürününü için gerekiyorsa demiş. A geni var. Bunun proteini var. B geni var. Bunun da bir proteini var ve bu proteinin fonksiyon göstermesi için A geninin proteini gerekiyorsa e, ne deniyor? A B'den önce denir genellikle yolaklarda. Şimdi A geninde mutasyon yaparsan mesela bu çalışmazsa artık, bu çalışmazsa bu da çalışmayacak. O zaman A geni A B'ye epistatik deniyormuş. Ve böyle çok yolak var. Yani genellikle zaten hücre içi e, yolaklar da genel olarak böyle çalışıyor. E, A B'ye etki ediyor, B C'ye etki ediyor gibi öyle devam ediyor. Bu da epistasis diyormuşuz. Karşınıza çıkabilir. Şimdi mutasyonlarla başka e, neler anlaşabil-, anlayabiliyoruz mutasyonlara bakarak e, diye devam edelim. Bunlar çok böyle biraz ayrık ayrık konular ama çok karşınıza çıkacak şeyler. Şimdi mesela hücrede Golgi var ve endoplazmik retikulum var. Burası nükleus. Sonra burada da Golgi var. Ee, A mutant, e, A'da mutasyon yaptığın zaman sekretör mutant A gibi bir şey demiş burada. O zaman protein E R'da birikiyor. Ama e, sekretör mutant B yaptığında Golgi'de birikiyor. Sonra hem A'yı hem B'yi mutant yaptığın zaman yine endoplazmik retikulumda birikiyor. Böyle bir şey gözlemlemişler mesela. Bu gerçek bir deney. Buna göre diyor ki e, bu protein önce endoplazmik retikulumdan sonra Golgi'den geçiyor diyor. Yani proteinin yola önce E R sonra Golgi gibi. Dolayısıyla burada aslında bu A geni B geni değil de e, mutasyon olarak A ve B mutasyonu gibi düşünmüşler burada. Sentetik fenotip diye bir şey var. Sentetik fenotipte Sentetik fenotip. Bunda iki gendeki mutasyon birbirini tamamlıyorsa ve hatta ölümcül oluyorsa birbirini kompanse eden yolaklar olabilir diyor. Yani mutant A yaşıyor hala. Mutant B de yaşıyor ama hem A hem B mutant olduğu zaman bu e, fetal olabiliyor veyahut da daha ciddi bir şey oluyorsa A ve B yolakları veya A ve B e, genleri birbirini demek ki kompanse ediyor. Yani A olmadığında B onun yokluğunu e, cover edebiliyor. E, kompanse ne demek? Telafi edebiliyor. E, veyahut da A B'ninkini telafi edebiliyor ama ikisi birden yoksa o zaman e, daha kötü bir senaryo oluşabiliyor. Bu genellikle kanser yolaklarında da çok görünen bir şey. Şimdi D N A analizi ile mutasyon saptama demiş. Ee, eğer bir transpozon veyahut da bir e, vektörle mutasyon yaptıysanız o zaman onun etrafındaki bölgeyi P C R ile çoğaltabiliyorsun. Ama kimyasal mutagenez yaptıysan o zaman e, bütün genomu taraman gerekiyor. Ve bu sadece küçük organizmalarda mümkün oluyor. E, o yüzden genel kimyasal mutagenezi işte zebra balığı, mantar gibi şeylerde yapıyorlar. Biraz kopuk oldu burası ama mutasyon konusunun sonunda bırakmıştık. O yüzden öyle oldu. Şimdi polimorfizm, daha önce de sanırım konuşmuştuk biz bunu. Ama yeniden gündeme geldi. S N P deniyor. Small Nucleotide Polymorphisms. Mutasyonla polimorfizm arasındaki fark, eğer o mutasyon toplumda yüzde birden daha fazla görünüyorsa buna e, S N P diyoruz. Small Nucleotide Polymorphism. Hani mutasyon olarak geçmiyor artık. Polimorfizm diye geçiyor. Ayrıca indel diye bir terim var. Insertion, Deletion. E, C N V diye bir şey var. Copy Number Variation. Bu da e, bir genin kopya sayısının fazla olması demek. Genellikle bir genin kopya sayısı iki oluyor. Ama eğer bu tekrarlı bir gense o zaman copy number variation'dan bahsedilebiliyor. Bir de haplotype blocks diye bir şey var.
Bu da eğer birden fazla mutasyon birlikte hareket ediyorsa e, haplotip blokları halinde hareket ediyor e, denebiliyor. Bunlar karşılaştığınızda hani çok advanced terimler gibi duyuluyor ama aslında değil. Yani indel genomdaki insertion ve deletion'lara genel olarak verilen isim mesela gibi. E, şimdi e, insanoğlunun altmış bin yıl önce Afrika'dan e, başladığı düşünülüyor. E, yani hareket ettiği düşünülüyor dünyaya. altmış bin yıl. Ve bu Afrika'da toplamda on bin insan varmış. Ve bu on bin insan dağılmış. Günümüze kadar da iki bin jenerasyon geçiyor. Aslında hani rakamlar e, çok büyük değil. O işte oradaki on bin insandan şu an yetmiş kaç? Aa, yedi, yedi <laughs> ila sekiz milyar insanız. yetmiş milyon Türkiye'dekiydi. Ee, o kadar milyar insana çoğalmayı başardık. Ama arada iki bin jenerasyon geçti. Şimdi diyor ki baştaki atalar az olduğu için, yani on binden altı milyara çıkarken e, aslında az bir atadan geldiğimiz için diyor, haplotip blokları halinde gelmiş diyor. Yani e, belli kombinasyonlarla aktarılmış diyor. <clears throat> Hani random distribution olmak yerine e, kromozomlardan blok blok e, aktarılmış diyor. E, bilmiyorum anlatabildim mi? Bu popülasyon genetiği konusunda çok iyi değilim ben. Onun için tam anlatamamış olabilirim. Neyse, keywordleri verdiğim, keywordleri verdim. Siz artık daha geniş araştırabilirsiniz. Şimdi monogenik diye bir terim var. Bir de multigenik diye. Bu hastalıklarda özellikle e, çok kullanılıyor. Monogenik hastalıklar ve multigenik hastalıklar şeklinde söyleniyor. Şimdi monogenik hastalıklar ne demek? Tek genden gelen hastalıklar demek. Albinizm mesela hastalık olarak saymanıza gerek var mı bilmiyorum. Hemofili mesela. Bunlar tek gen hastalığı ve Mendel genetiğiyle açıklanabiliyor. Mendelian genetics ile. Multigenik hastalıklar ise daha çok e, gördüğümüz ve daha yaygın artık toplumda görülen diyabet, işte artrit, Ee, kanser diyebilirdim ama kanser tek bir hastalık değil, hastalıklar topluluğu, o yüzden. Bunlar da multigenik hastalıklar. Şimdi multigenik hastalıklardan e, daha çok S N P'lerden bahsedebiliyoruz. E, çünkü tek bir genin fonksiyonunun kaybı gibi değil de pek çok gende küçük değişiklikler gibi. E, burada kullanılan yöntem yine çok duyacağınız bir terim olduğunu düşünüyorum. G W A S diye yazılıyor. E, nedir? Genome, Genome Wide Association Study. Association ne demek? İlişkilendirmek demek. Yani bir hastalığın tam olarak sebebi bu diye kestirip atmıyorsun da e, ilişkilendirme yapıyorsun. Bunun için e, sağlıklı ve hastalardan oluşan gruplarının olması gerekiyor. Tek gen hmm, mutasyonuysa, tek gen hastalığıysa onu çalışmak açıkçası biraz daha kolay. Bunlar A, B, C kişileri. Ve bu kişiler hasta. Yani en azından hastalık belirtilerini gösteriyor. Burada da D, E, F diye üç kişi var. Bunlar da sağlıklı. Ve Genome Wide Association Study yapıyorsun. Ve burada e, neler var? E, farklılıklar var. Yani nasıl desem, şimdi herkeste aynı olan şeyleri çizeyim mesela. Mesela burası herkeste aynı. Demek ki ne diyorsun? Bu bizim hastalığımızla alakalı olamaz. Bu hastalıkla alakalı olamaz. Çünkü sağlıklılarda ve hastalarda hep aynı gitmiş diyorsun. Ama mesela sağlıklılarda bir şekilde ve hastada bir şekilde ise bu da kesinlikle hastalıkla ilişkili diyebiliyorsun. Ama bu dediğim gibi monogeniklerde görülen bir şey. Multigeniklerde genellikle böyle bir şey görülmüyor. Daha dağınık şeyler görünüyor. Mesela bunda da var, bunda da var. Ama şunda ve şunda yok gibi. Veya bunda ve bunda var. Bunda da var ama şunda yok, şunda da yok gibi. Böyle devam ederken efendim burada e, bir farklılık kümesi görüyorsun. Ve burada benzerlik devam ediyor. Sonra yine dağınık gibi.
İşte o zaman diyorsun ki burada bir blok var. Şöyle bir blok var. Ee, o zaman bizim e, hastalarda benzerlik gösteren bir blok var ve sağlıklılarda da farklı şekilde benzerlik gösteren bir blok var. O zaman bizim hastalığımızla ilişkili şey buralarda olabilir ve burada aslında birden fazla gen var. Ee, yani genler belki şöyle şöyle sıralanmış durumda. Burada da gen var gibi. O zaman benim e, hastalığım bu genlerde olabilir, burayla ala- alakalı olabilir diye düşünüyorsun ve sonra işte şöyle bir şey duyuyorsun mesela. on yedi P'de alakalı olabilir, associated with seventeen P, işte kromozom on yedinin P koluyla ilişkili olabilir gibi veya daha da belirgin olarak B, P'nin beşinci hani bu lokusla alakalı olabilir gibi şeyler duyabiliyorsunuz. Buna ilişkilendirme deniyor. Ee, tabii Genome Wide Association Study nasıl yapılıyor? Ee, genom boyunca yapılıyor. Onun için bunun işi çok daha fazla. Ee, eğer bir genden mutasyon varsa, biliniyorsa e, mesela e, şu kişiler şu gende mutasyon varsa şu hastalığa sahip olurlar dendiğinde sadece o gen P C R'la çoğaltılıp onu diziye gönderiyorlar. Ama e, o kişide diyelim ki o hastalığın belirtileri var ve o gende de hiç mutasyon yok. O zaman ne yapacaksın? E, İlla ki bir gende değişiklik olması gerekiyor diye düşünüyorsan o zaman bütün genom dizileniyor. Bütün genom dizilemek çok hala daha çok pratik bir şey değil. O zaman da çoğunlukla egzonlar dizileniyor. Bunu daha önce e, konuşmuştuk bu teknikleri. E, bu dediğim gibi pek e, pratik bir şey değil ama yine de e, büyük kohortlar halinde yapılıyor. Bunlara kohort deniyor bu arada. İşte hasta kohortu ve sağlıklı kohort gibi oluşturuyorlar. Mesela işte altmış yaş üstü başka hastalığı olmayan ve diyabeti olan kişiler, altmış yaş üstü diyabeti olmayan kişiler gibi. Ama belki burada kalp hastalığı olabilir. Sadece diyabeti koyabilirsin. Ya da tamamen sağlıklı diyebilirsin ki o biraz daha zor bir şey bulması. Ee, gibi bunlar hasta grupları ve sağlıklı gruplar oluşturulup bunlar dizileniyor. Sonra e, bunların analizi tahmin edersiniz ki biyoinformatik olarak epey zorlu analizler. Şimdi e, yine hastalık e, bulmada, hastalıkla mutasyonları ilişkilendirmede e, birkaç terim üzerinden gideceğiz. Şimdi Classical Genetics ve Reverse Genetics diye bir şey var. Klasik e, klasik genetikte ne yapıyorsun? Önce e, hasta bir kişiyle başlıyorsun.
Bu e, hasta kişi. Bunu analiz ediyorsun ve sonra geni buluyorsun. E, buna e, klasik genetik deniyor. Reverse genetikte ise önce bir mutasyon yapıyorsun. Sonra bunun etkisine bakıyorsun. Buna da reverse genetik deniyor. Takdir edersiniz ki bu insanda değil, daha çok model organizmalarda yapılabilen bir şey. Ee, yani insanda bir şey mutant yapıp fonksiyona gidemezsin. Bu ise klasik genetik ise daha çok insanda yapılan bir şey. Hastaları alıp ondan sonra hangi gende sorun var diye bakmak klasik genetik. Oradan hatırlayabilirsiniz. Yani ben de çok karıştırıyorum genellikle. İnsandakine klasik diye hatırlayıp hani model organizmadakine reverse diye düşünebilirsiniz. Şimdi doğal olarak reverse genetics de önce geni değiştirdiğimiz için buraya genetik mühendisliği diyoruz. Hani e, hala soruluyor mu bilmiyorum da moleküler biyoloji diye bir bölüm varmış, bir de genetik mühendisliği diye bir bölüm varmış gibi değil. Genetik mühendisliği bir teknik aslında. Teknikler topluluğu. Buna genetic engineering deniyor. Ya da işte genom düzenleme, gen modification falan. Yani teknik aslında bunlar. Şimdi en çok yapılan şey gene knockout. Çünkü onda tam olarak hani geni ortadan kaldırdığın için etkisine bakıyorsun. İşte knockout fare diyebilirsiniz. Geni tamamen ortadan kaldırıyorsun. Ve sonra e, hayvanda ne oluyor ona bakıyorsun. Ama e, bazen lethal oluyor. Yani sen bir geni ortadan kaldırdığında hayvan e, büyüyüp işte e, kanser olabilir. Evet, tamam. Ama e, bunu kaldırdığında ölebilir. O zaman ne yapıyorsun? Conditional knockout yapıyorsun. Conditional knockout'ta e, çoğunlukla doxycycline gibi bir şey kullanılıyor. Bu genin bunun üzerinde e, promoter'ında e, bir tane şey var. Diyelim ki e, bir bölge var. Sen, sen bunu engineered olarak veriyorsun tabii ki. Bu bölge e, ne olabilir? Transcriptional Activation Domain olabilir. Yani transkripsiyonun başlaması için gerekli bir şey olabilir. Bir de Doxycycline'e response veren bir yer olabilir, bölge olabilir. Doxycycline aynı zamanda diğer adı tetracycline bir antibiyotik. Ee, insanda da çok yaygın kullanılıyor mu bilmiyorum. Biraz yan etkisi fazla sanırım. Ee, şey, geniş spektrumlu antibiyotikler, antibiyotik ilaçların içinde tetracycline olabiliyor. Yani antibiyotik olduğu için yine küçük bir molekül. Sen bunu şeye verebiliyorsun, hayvana verebiliyorsun. Ve hayvana verdiğinde antibiyotik olduğu için e, bir zararı olmuyor açıkçası hayvana. Hani büyük bir adverse effect, büyük bir yan etki görmüyorsun. Ee, ve verdiğinde ya gen açılabilir, yani T E T on sistemi olabilir ya da T E T off sistemi olabilir. Ee, bu şey demek, tetracycline'i verdiğinde kapanıyor demek, tetracycline'i verdiğinde açılıyor demek bu da. Onun sisteminde nasıl olabilir? İşte tetracycline'i verdiğinde transcription activation'ı sağlayacak olan proteini getiriyor olabilir. Veya tet, o zaman aç, açılır, T E T on olur. T E T off'ta ise tetracycline'i verdiğin zaman o protein artık bağlanamıyor olabilir. Ona da T E T off sistemi deniyor. Bunun için e, daha önce de gördüğünüz şekilde e, şeyler gerekiyor. Vektörler, plazmitler ve rekombinant D N A gibi şeyler gerekiyor. Eğer sen enzim kullanacaksan yine bu da fazla gelir. E, yani geni açıp kapamak da çok drastik, çok şey bir etki yapabilir. İstemediğinden fazla etki yapabilir. O zaman da işte floresan moleküller eklenebiliyor. Ee, yani G F P gibi, işte green fluorescent protein gibi şeyler eklenebiliyor. Böylece e, şeyi takip ediyorsun sadece. Yani o enzim aktive olduğunda yeşil oluyor. E, enzimin aktive olduğu durumları takip edebiliyorsun. Şimdi genellikle dışarıdan bir şey verdiğinde onun e, genoma entegre olması gerekiyor. Mesela hücre kültüründe çalıştığında plazmiti veriyorsun e, ve hücre stable transfection denen şeyse eğer genoma entegre oluyor ve hücre bölündükçe devam ediyor. Ama organizmada bunu nasıl yapacaksın? Ee, yani erişkin organizmada böyle bir değişiklik yapman mesela sadece lokal olabilir. Yani sen benim derime eğer bir rekombinant D N A ile bir şey yapmak istersen sadece burada etki eder. Yani e, buradan kan dolaşımıma karışsa bile mesela e, Bir genomun, yani bir plazmitin kan dolaşımında dolaşıp senin bir hücrene girmesi pek mümkün değil. E, yani çok çabuk parçalanır ve çok çabuk degrade edilir. İmmün sistem onu halleder falan gibi. Ama e, sen bütün organizmada bunun etkisini görmek istiyorsan ne yapman lazım? Transgenik hayvan yapman lazım. E, onu nasıl yapıyoruz? O birazcık komplike bir şey ama zor değil. O kadar da zor değil aslında. Hemen anlatıyorum birazdan.